Merhabalar Her Şey NBA'si. Ben Reç Korzay. Bir YouTube bölümümüze daha hoş geldiniz. Bu bölümde NBA tarihinin en büyük skandallarının ikinci bölümünü çekeceğiz. İnanın yani ilk bölümde zaten çılgınlıklar vardı. Yani kumar, uyuşturucu, fuhuş, boşanma davaları falan ve yıldız oyun kurucular Jason Kidd'ler, Tony Parker'lardan bahsettik. Bu bölümde, ikinci bölümde çok daha büyük işlere karışacağız. İnanılmaz iş, inanılmaz yıldızlar, inanılmaz işler yapacak. Hazırsanız 5 numarayla başlayalım. 5 numarada açıkçası bu listedeki benim favori skandalım geliyor. <laughs> Gilbert Arenas. Gilbert Arenas'ın yani bu karıştığı bu durum ya belki kitabı belki film bile yazılabilir. Yani olayların hepsi şöyle başlıyor. Aslında çok masum bir işte başlıyor. Olayların yıldızı Gilbert Arenas, JaVale McGee ve Javaris Crittenton 2009 senesinde takım uçağındalar ve Burray denilen pokere benzer bir ilginç bir kart oyunu oynamaya başlıyorlar. JaVale McGee bir vurgun yapıyor ve çok büyük bir el kazanıyor ve Javaris'ten kazanıyor parasını. Bunun üzerine Gilbert Arenas da Javaris'e şakalar yapmaya başlıyor. Aa işte nasıl öleceksin, aa bilmem ne falan takılıyor böyle Javaris'e sürekli. <laughs> Böyle bu abartılık ya, Gilbert Arenas hayal edin yani. Gilbert Arenas abarttıkça abartan bir isim zaten. Bir yerden sonra Javaris daha fazla bu işe dayanamıyor ve seni vuracağım diyor uçakta. Böyle bir tehdit savuruyor. Gilbert Arenas da bildiğimiz Gilbert Arenas da işte adamım sen beni vuracaksan beni vuracağın silahı ben getiririm hiç merak etme falan tarzı bir yapıyor. Tabii gerçekten hani bu Arenas'ın böyle bir işe kalkışacağını hiç kimse bilmiyordu yani. Ne Javaris ne JaVale. Sadece Arenas biliyordu bu işi. Arenas o günleri şöyle anlatıyor. O blöfü görmem lazımdı. Al, al dedim. Hadi vuracaksan vur dedim ve silah çıkarttım diyor. Soyunma odasında. Bütün her şey soyunma odasında oluyor. Yani bir uçakta başlayan hikayeyi hayal edin. Soyunma odasına geliyoruz. Gilbert Arenas silah çıkarıyor ve takım arkadaşı diyor ki hadi benim vuracaksan vur. Tabii ki diğer oyuncular tabii ki direkt kaçışıyor ve basında inanılmaz bir yankı oluyor bu olay. David Stern her iki oyuncuya da büyük cezalar kesiyor. Javaris Crittenton o günden sonra bir daha NBA'de şans bulamazken ilginçtir. 2015 senesinde adam öldürmekten 23 sene hapis ceza alıyor. Gilbert Arenas ise 2012 senesinde emekli olduktan sonra televizyonda programlar yapmaya devam ediyor. Yani zaten ikisi içinde berbat bir dönüm noktası. Bir de birbirini vurduğunu falan, silahın patladığını falan edin. Neler olurdu neler.
Ya maç öncesi soyunma odasına, yani arenanın soyunma odasına silahla geldiğini hayal edebiliyor musun? Ya herhangi birisinin silahla geldiğini <laughs> hayal edebiliyor musun? Blöfü görmem lazımdı diye bir de yani.
İnanılmaz.
İnanılmaz. Hepimiz 2018 senesinde 76ers takımını ilgilendiren ve sahte hesaplardan atılan tweet karışıklığını, fiyaskosunu hatırlıyoruzdur. Listemizin 4. sırasında koskoca bir NBA takımı başkanının karıştığı bir skandal var. Sevilen spor sitesi The Ringer 2018'in Şubat ayında isimsiz birisinden Bryan Colangelo'nun tam 5 tane sahte Twitter hesabı olduğuna dair bir ihbar alıyor ve bu ihbarı değerlendirmeye başlıyor. Bu sahte Twitter hesaplarını kontrol etmeye başlıyor. Bu hesaplardan Joel Embiid, Jahlil Okafor ve Nerlens Noel'in eleştirildiğini, 76ers koçlarının kararlarının sorgulandığını, bir önceki Sixers yönetimine laf atıldığını, oyuncuların sağlık durumu hakkında özel bilgilerin paylaşıldığını ve Markelle Fultz hakkında doğru olmayan dedikodular yapıldığını fark ediyor.
<laughs>
<laughs> Bu haberi sitesinden paylaşıyor. Tabii sosyal medya karışıyor. Hatta Joel Embiid de Twitter'dan yorumlar yapıyor bu makale hakkında. Ve en sonunda da bu dedikodulara inanmıyorum diyor. Fakat 76ers yönetimi tabii ki bu konuyu araştırmak için özel bir dedektifle anlaşmaya karar veriyor. İşler bundan sonra karışıyor. Çünkü yapılan araştırmalar sonucunda en az bir hesabın Colangelo'ya, en az 3 hesabın da Colangelo'nun eşine ait olduğu belirleniyor.
Abi ne yapıyorsunuz siz ya?
Ya özel bilgileri kendi takımının lehine kullanmak için böyle bir şeye kalkışmışlar. Çok acayip. Tabii beklenildiği üzere Colangelo apar topar istifa ediyor. Hadi Kevin Durant gibi birinin, daha genç birinin sahte hesaplarda dolaşmasını anlarız da Bay ve Bayan Colangelo'nun gerçekten hiç utanması yokmuş.
Abi koskoca takım sahibisin. Ne işin var senin Twitter'da sahte hesaplarla? İnanılmaz bir şey gerçekten ya. 3 numaraya geçelim. 3 numarada tahminen hepinizin beklediği bir olay var zaten. Palace'daki Garez olarak geçiyor. İnanılmaz Indiana Pacers, Detroit Pistons arbedesi. Ve elbette olayın yıldızı Ron Artest, ironik adıyla şu anki Metta World Peace.
Mesela World Peace.
Hemen şöyle bir olanları bir hatırlayalım istersen. Ben Wallace'ı çok sert bir faulle durdurmuştu Ron Artest. Ve Wallace da karşılık olarak Ron Artest sertçe etmişti. Arkasından bir anda parke karıştı ve iki takım oyuncuları birbirine diklenmeye başladı. Herkes Wallace'ı sakinleştirmeye çalışırken o masaya boylu boyunca uzanan Ron Artest resmini yani hatırlamayan yoktur herhalde.
<laughs>
<laughs> İnanılmaz bir kare o gerçekten. O sırada Ron Artest'i bir taraftar göğsünden plastik ve dolu bir bardağıyla vurdu. Ve o anda Ron Artest kendini kaybetti. Taraftara daldı. Ron Artest tutmaya çalışırken düşüp 5 kaburgasını kıran o isimler var. Stephen Jackson bütün bunlar yaşanırken Ron Artest'in suratına başka bir içecek fırlatan adama gidip yumruk atıyor. Artest tam sakinleşmişken taraftarlar arasından çıkmışken iki taraftar daha kendisine ırkçı söylemlerde bulunca yine atıyor şalteri.
İlkini yumrukla indiriyor. İkincisini kaçırıyor. Olayları gören Anthony Johnson koşarak diğer taraf kaçan taraftarın çenesine yumruk atıyor. Yani <laughs> ben anlatırken yoruldum. İnanılmaz işler. NBA tarihinin kesinlikle yaşanan en sert kavga olaylarından biri.
Sert
O sadece bu kavgadan toplam 146 maç ceza çıktı ve 11 milyon dolar zarar edildi. Sadece Ron Artest'te 86 maç, yani 86 maç bir sezon yani. Bir sezon ve 5 milyon dolar ceza kesildi. Ve aslında çok konuşulmaz fakat o sezon Pacers muhteşem bir takıma sahipti ve inanılmaz potansiyelli bir takıma sahipti. Bütün rakiplerini domine ediyorlardı ve bir gecede bütün potansiyelleri silindi.
Bu olaylar.
Şu an döndüğümüzde baktığımızda adının Metta World Peace olması hakikaten ilginç bir tat katıyor her şeye.
<laughs> Hakikaten öyle. Listemizin ikinci sırasında yer alan Los Angeles Clippers'ın yakın zamanda yaptığı başkan değişikliğini hatırlayanlar belki vardır. Hatırlamayanlar içinse 2014 senesinde TMZ'nin sosyal medyaya bomba gibi düşen ses kayıtlarından sonra Başkan Donald Sterling NBA'den hayat boyu men almıştı. Bu kayıtlarda Donald Sterling'in sesi olduğu kanıtlanan bir kişi kız arkadaşı Instagram'da Magic Johnson'la fotoğraf paylaştıktan sonra kendisini arıyor ve bir ses kaydı bırakıyor. Ses kaydı kısa olmasına rağmen gerçekten mide bulandırıcı bir ses kaydı. Zencilerle olan arkadaşlığını sosyal medyada sergilemen beni çok rahatsız ediyor. Onlarla yatabilirsin, gezebilirsin ama benim maçıma asla getiremezsin şeklinde konuşan <laughs> Sterling belki de NBA dünyasında bugüne kadar en çok tepki çeken isim olmuş olabilir. Çünkü kendisi siyahi oyuncuları barındıran bir takımın başkanı olması NBA'nin zaten yani hakikaten inanılmaz bir ses kaydı.
Aynen.
David Stern tarafından ömür boyu men cezasına çarpılan Sterling bir de 2,5 milyon dolar ödemeye mahkum edildi. 2,5 milyon doların zaten NBA'deki maksimum verilecek ceza olduğunu da belirtelim.
Aynen.
Tek seferde en yüksek verilecek ceza miktarı. Ne Clippers'a ait binalara ne de herhangi bir NBA takımı binasına giriş izni olmayan Sterling bir daha spor dünyasında asla aktif olarak rol alamayacak. Gerçekten çok üzücü bunu 2014 senesinde yaşamış olmamız.
Aynen, yani zaten NBA oyuncuları falan da ayaklanmıştı. Böyle maçlardan önce protestolar işte aynen tişörtler, mişörtler, omuz omuza sarılı beklemeler falan.
Çıkmayacak, evet. Şey giyiyorlardı.
Baya baya büyük bir olaydı. Sonra da zaten Clippers aslında kulübün tamamen belki kaderinde değiştiği bir an yani.
İyiliğine oldu gibi. Evet, evet aslında belki de iyiliğe gitmedi.
İşte Chris Paul, Blake Griffin, DeAndre Jordan dağıldı. Kawhi Leonard geldi, Steve Ballmer satın aldı takımı falan. Bayağı ilginç bir dönüm noktası NBA için.
Evet.
Listemizin bir numarasında yani yakın tarihin en büyük skandalı geliyor. 2000'lerden geliyor.
Çünkü olayın içinde bir hakem var ve bu işlere nasıl karıştığını anlamak gerçekten mümkün değil. Yani hep böyle hani yorumlarda olur işte NBA'de işte şunlar şöyle yapıyor, bunlar bütün bu oyunlar oynanıyor filan tarzı. Bu gerçekten oynanmış bir oyun ve bir hakem tarafından oynanan bir oyun. Tim Donaghy'den bahsediyoruz. Tim Donaghy 2005-2007 arası kendi yönettiği maçlara bahis oynuyor ve bahis oynadığı anlayınca da büyük bir NBA skandalı patlıyor. Ve hani Tim Donaghy'nin görüntüleri şu an ekrana gelecek yani adam bayağı temiz yüzlü bir adam. Hiç böyle beklemeyeceğiniz bir adam yani.
Evet. Coğrafya öğretmeni tipinde bir adam yani.
<laughs> Aynen böyle hiçbir şeye zararı olmayacak bir adam. Ama bayağı büyük maçları etkileyecek büyük kararlar veriyor. Bunun üzerine bahis oynuyor. Hepimizin hatırlayacağı bir maç var aslında. İşte Hidayetli Sacramento Kings ve Lakers'ın 2002 yılının Batı Konferans finalleri. Lakers ve Kings arasında geçen 6. maç. Lakers'da oyuncular sadece 4. çeyrekte, bak sadece 4. çeyrekte tam 27 kez serbest atış çizgisine gidiyor ve seri 7. maça uzuyor. Ondan sonra da Lakers finallere çıkıp şampiyon oluyor. Donaghy'nin burada oynadığı pay, hani faul çalmak etc. Bunun dışında bunun olacağını herkese önceden duyuruyor ve hani bu şekilde para kazanıyor. Bir başkası da 2005 NBA playofflarında seride Houston Rockets 2-0 önde. Donaghy 3. maçta hakemlerin Rockets'ın bir uzun ismine odaklanacağını duyuruyor yine etrafındakilere ve maç sonunda Jeff Van Gundy yaşananları gayet net bir cümleyle anlatıyor. Hakem adeta Yao Ming'e takmıştı diyor. Bunun üzerine Jeff Van Gundy'ye 100 bin dolar ceza <laughs> kesiyorlar. <laughs> İnanılmaz bir şey.
<laughs> İnanılmaz, evet.
İşte bütün bu bilgileri illegal bahis oluşumuna böyle ağına ileten Tim Donaghy her bilgiden yaklaşık 2000 dolar kazanıyordu. 2005'ten sonra borç batağına girince kendisi de bunları bahis oynamaya başladı ve bu batak böyle derinleşmeye devam etti. Sonunda Tim Donaghy yakalandı ve 15 ay hapis cezasına çarptırıldı. Inside Game diye adlı bir filmi var. Bu konuyu ele alan. Orada da izleyebilirsiniz. Orada da adı geçen yıldızlardan bir tanesi de Allen Iverson. Benim de en sevdiğim oyuncu olduğu için aklımda o adamın yaptıkları. Allen Iverson'ın böyle alakasız yerlerden faul çaldığını falan açıklıyor sadece bahis oynadığı için. Pis herif. Burada küçük bir not ekleyelim filmlerden bahsetmişken. Bu dönemde hani hepimiz karantinadayız. Koronavirüs olaylarından dolayı eğer basketbol filmleri izlemek istiyorsanız sitemizde tarihin en iyi basketbol filmlerini de sıralamıştık. Oraya göz atabilirsiniz. Bununla beraber NBA tarihinin en büyük 10 skandalı listemizin sonuna geliyoruz. Acayip bir liste oldu.
Eğlenceli bir konu.
Acayip. Ben çok eğlendim yani hakikaten İrem.
Ben de sürekli güldüm.
<laughs> İnanılmaz bir liste oldu. Yani silahlar, işte uyuşturucu, bahis dünyası, burner accountlar falan, yani inanılmaz şeyler yaşadık.
Bahis skandalları.
Dileriz siz de bizim kadar keyif almışsınızdır. YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese sevgiler diliyoruz.
Güle güle.